Merhaba arkadaşlar, bir arkadaşımızın sorusu şu şekilde. Biliyorsunuz E Y S ile eczane açmak mümkün. Herhangi bir ruhsat devre almadan boş kontenjanlar varsa E Y S ile eczane açmak mümkün. iki bin on üç sonrası girişli eczacılar için. iki bin on üç öncesi için zaten herhangi bir kriter, şart, koşul, herhangi bir yasak, kural falan hiçbir şey yok. Direkt istedikleri yere, istedikleri şekilde açabiliyorlar eczacılarımız. E Y S ile eczane açmak isteyen bir arkadaşımızın sorusu şu. Diyor ki yılda E Y S ile kaç eczane açılabiliyor diye. Arkadaşlar böyle bir şeyi zaten ancak tahmin edilebilir. Ortalama olarak benim tahminim arkadaşlar, görebildiğim işte, e, iki bin on altıdan beri, e, takip edebildiğim arkadaşlar ki iki bin on sekizden sonra artık zaten hep E Y S ile eczane açma dönemi oluyor. Çünkü iki bin on üç girişli beş yıl, e, okuduktan sonra iki bin on sekizde mezun oluyor. Ortalama olarak arkadaşlar Türkiye genelinde kontenjanlara baktığımız zaman tabi bu kontenjanlar azalarak gidecek. A, e, tamamen azalarak gidecek ve bir yerde dolacak arkadaşlar. Son dört senede beş senede gördüğüm arkadaşlar E Y S ile yüz olarak söyleyebilirim. E, ortalama yüz, e, eczane